Lancome'un beş efsane ürününü seçtim. Her birine ayrı ayrı bayılıyorum. İki, tartışmasız bu triple serum yüz için ve göz için olanlar. Hem yüzde hem gözde benim gibi böyle üşeniyorsanız eğer hangi içeriği neyle kombinleyeyim diye inanılmaz işinizi kolaylaştıran bir ürün bence. Çok hafif yapıda ürünler benim için ilk sırada yer alıyorlar. Peki bu güneş kremi böyle süt gibi olan, losyon gibi olan, bayılıyorum. O kadar incecik ki yapısı makyaj altında şahane duruyor. Makyajsız günlerinizde bile cildinizi çok güzel ışıl ışıl parlak gösteren bir ürün. Dördüncüsü bu siyah kapaklı olan All Over kapatıcısı. İnanılmaz ince, çok güzel bir kapatıcılığı var. Bayılıyorum. Hatta şu ikisi çok güzel eşleşiyor benim için. Kıl fırçayı sevdiren maskara, Hipnoz Drama. Tek tek ayırıyor. Çok da güzel bir uzunluk, dolgunluk efekti veriyor. Bunun bir de waterproof aklımda, onu denemek istiyorum. Senin favorin hangisi oldu?